Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Gözü kapalı Brawl Stars oynayacağız. Bunu da almasaydık iyiydi de neyse.
Ama güzel bak, senin gözün kapalı ama burada gözler var.
Ama arkadaşlar bu videoya güzel bir like gelirse ikinci videosunu çekeceğiz.
<laughs>
Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. beş bin abone de güzel beş kişiye yüz T L Google Pay kodlu turnuva yapacağım arkadaşlar. O yüzden abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Bence ikinci parttan kim gelsin biliyor musun gözü kapalı?
Sen.
Benim gelmesini istiyorsanız bomba gibi like'lar bekliyorum ve yorumlar bekliyorum.
En az en az elli like gelsin arkadaşlar.
Evet.
elli like yapıştırdık buraya. Hadi bakalım.
Evet, başlayalım aşkım.
Evet, başlayalım.
Sen karakterini seç önce. Ne oynamak istiyorsun? Bir de haritaya bakalım. Bir bakalım.
Evet.
Hesaplaşmaya gireceğiz.
Çok komik olacağını biliyorum arkadaşlar.
<clears throat> Karanlık geçit.
Hesaplaşmaya girelim. Evet.
Bence sen burada Piper alırsın diye düşün.
Piper alırım da vuramam ki Piper'la.
<clears throat> Ben yönlendireceğim arkadaşlar bu arada. Çok güzel yönlendirmeler yaparım.
Ben biliyorum ne alacağım. Arkadaşlar biraz düşük kupa alayım.
Hayır aşkım.
Bunu alacağım. Haritada uygun.
Hmm.
Ama bot gelmeyecek garanti.
O zaman gözünü kapatalım.
Hadi.
Sen istersen kapat, ben kapatmayayım. Elim şey oldu.
Evet arkadaşlar. Nasıl gözüküyor?
Sen kapat gözünü. Güzel gözüküyorsun.
Bakın aşağı, rakam söyle bana. Doğru söyleyeceğim.
Kaç?
beş.
Ege biliyorsun.
Yemin ederim yanlış söyledim ya. Bilerek söylemedim ya. Söyle. iki.
Hayır.
E, tamam. Ne, başlat nerede?
Devam edeydik ya.
Başlat nerede?
Şimdi aşağıda aşkım. Evet, oynadı şu an. Oyundasın ha bu arada.
Girdim mi oyuna?
Evet, oyundasın şu an. Daha evet, açıldı şimdi oyun. Nerede doğduğunu söyleyeceğim ben sana.
Söyle.
Sol üst. Sol üst aşağısında havuz var ya, botlar geldi bu arada. Bot geldi.
Çok kötüyüm ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Şimdi aşkım e, nişan al. Dur dur gitme bir yere. Nişan al, bir kutu var, onu kır diyor. Ya aşkım şu an suda geziyorsun. Sol su var ya hani solda. Su.
Evet. Bir, sağa mı gideyim? Sola mı gideyim?
Ortadaki kutulara gidiyorsun şu an, farkında mısın? E, farkında değilsin tabii, <laughs> görmüyorsun.
Aşkım yönelt.
Tamam aşkım vursana diyorum, nişan almıyorsun ki.
Vuruyor muyum şu an?
Hayır, nişan alıyorsun daha vurmadın. Dur aşkım ne, ne biçim oynuyorsun ya? Bir tanem nişan alsana. Aa, aşağı, evet git git aşağıda bir sürü dur enerjileri topla, sola git sola git. Ay, alan dışına çıktın, alan dışına çıktı, yukarı çık. Sol sol sol. Tamam sola git biraz. Aşağı in biraz. Aşağıya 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 bir tanem aşağıya. Sağ sağ sağ. Çok gitme çok gitme. Yukarı çık yukarı çık çabuk. Alandan öleceksin. Aman bu enerjiyi almayalım ya. Sen alamıyorsun. Aşkım dur dur sağa git sağa git sağa git sağa git. Sakinlikle gider misin? Çok hızlı dur şey gidiyorsun. Biraz dur.
Evet.
Yukarı çık.
Evet.
Yukarı çık. Sakinlikle çık çünkü e, üç kişi kalmış. Sağa git sağa git sağa git. Bir tanem sağa git. Heh tamam. Yukarı çık şimdi. Sakin ol. Sağa git. Sağa git bir tane. Ha, tamam dur dur dur. Sol geç biraz birazcık biraz daha biraz daha. Kutuyu kırmazsak var ya ben ölürüm. Kır. Nişan al yukarıya doğru.
Otu basıyorum şu an.
Aşkım sen niye üçlü atıyorsun bu arada?
Hı-hı.
Bilmiyorum ki.
Aşkım tamam tamam al yukarı çık, yuk hafifle. Hafifçe yukarı çık. Çık çık çık. Git git hadi. Botlar birbirlerine. Sağa git sağa git, alandan öleceksin, alandan öleceksin. İn aşağıya. İn aşağıya, tahta var. Evet Rico sekiz yüklü oldu, sen dört yüklü oldun. Sen orada dursan iyi olur. Dur dur dur. Şimdi solun, şimdi senin solunda alan var, tamam mı?
E ne yapıyorum?
Sağında kimse yok, Rico yukarıda. Sağa geç yavaştan, sağa geç. Bir tane sola niye gidiyorsun?
Oğlum görmüyorum.
Ortadasın. Karşında Rico. Aşkım sana vuruyor. Ultiye bastı kullan. Dur dur nişan al. Can topla, sağa git sağa git sağa git sağa git. Öleceksin öleceksin öleceksin. Oh, can topla can topla yukarı çık. Aa Rico seni gördü. Can topla can topla. Ha dur dur orada biraz. Can topla. Aşağı in yavaşça. Aşağıya sağa doğru.
Ma
Aşağıya çabuk çabuk. Nişan. Nişan al nişan. Hadi ya gitme alan dışına gitme. Aşkım alan dışındasın. Ya alan dışına öldü ya.
ya o.
Arkadaşlar ya. Of ikinci olduk ama. Botlara karşı hem de.
Ar arkadaşlar hakikaten çok zor yani.
Aşkım sen niye sola doğru gidip duruyorsun sürekli?
Görmüyorum ki, tahmin ediyorum solda mıyım sağda mıyım?
Ama ben sana dedim ki solda doğdun.
Çok kötü arkadaşlar.
Ama yine e, botlara karşı ikinci olman iyiydi.
Evet on bir kupa kastım. Evet.
Şimdi bir de gerçek insanlarla yarışalım.
Hadi bakalım.
Hadi düzelt şunu. Düzelt. Evet. Söylüyorum. Bu kaç?
üç
Bu kaç?
beş.
Aşkım nereden biliyorsun beşi?
Yemin ederim senin içini biliyorum, tahmin ediyorum. Kameraya bakıyorum lan, sana bile bakmıyorum.
<laughs> Tamam ama bak aşkım. Ben sana doğduğun yeri söylüyorum, tamam mı?
<laughs> Başlıyorum.
Başla. Evet başladın. Aşkım bak lütfen sola gitme çok. Şimdi nerede doğdun?
Şimdi de full sağa gideceğim, bak görürsün.
Dur dur hayır bir dakika, nerede doğdun? En üst var ya, orta üst var ya.
<laughs> Orta üst.
Of bu arada hepsi Lili. Dört tane Lili var. iki tane senden, üç tane senden var. E, baloncuk var, bir de şey var. Aşağı in şimdi yavaşça. Bence sen pus bu oyunda. Aman sağda, sağda seninkinden var. Çık çık, gözükme oraya, gözükme. Zaten kutu kıramayacağız. Aa solda da Lili var. Çık sağa git, aşağı in. Sol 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 sol. Aşağı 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 sol. Sol çabuk çabuk sol çabuk sol. Sol sol baloncuğu öldürürsün aslında. Yukarıda baloncuk bu arada. Aşkım havuzdasın şu an, havuzdasın. Orada birileri pusar. Hani biliyorsun. Aha bak maymun geldi. Kaç kaç kaç. Lan Allah cezanı vermesin. Kaç tane iki kişinin adamın arasında kaldın ya. Of ya.
Ya o çok zor, çok zor.
Yukarı çık diyorum, çıkmıyorsun ki.
Ne yapayım, yukarıda çıkıyorum, sağa çıkıyorum diyorum.
Arkadaşlar ben olsaydım daha güzel oynardım ya.
Deneyelim mi?
Ama bir sonraki. Bir sonraki.
Hadi bir el.
Eğer elli like gelirse arkadaşlar. elli like gelirse bu sefer ben oynayacağım.
Evet arkadaşlar son maçımıza geçelim. Bakalım olacak mı?
Aşkım en azından bir adam öldürek ya. Yeter ya. Bir adam öldüremedim. Nişan almıyorsun bu arada.
Nişan alamıyor muyum? Basıyorum aslında orayı.
Bu arada arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Evet şimdi üçüncü maça hazırız. Ben sana yerimizi söyleyeceğim. Tamam mı?
Başladık mı?
Evet başladık. Bekle. Sağ, sağ, sağ üst.
Solda mıyım? Sağda mıyım?
Aşağıda hani biri oluyor. Oha dört tane Lili var. Dört tane de senden var. Meg var, bir de şey var. Dur gitme aşağıya çünkü aşağıdaki adam var ya.
Yukarı, aman çabuk kaybol oradan. Lili var. Bak hemen sağa git, sağa git.
Nereye gittiğimizi kaybol.
Ee, sinsince aşağıdaki o e, çalı var ya, oraya gireceğiz. Gir gir hızlı hızlı sağdan gir ha. Anam adam orada, vur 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 vur, adam şey ölmüş, sağda sağda dur yerinde. Aha öldü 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 öldü, al al sağ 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 enerjisini al en azından. Adam A F K kalmış.
Aldın mı?
Yukarı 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 yukarı. Sol hafif dur. Dur biraz dur, sakinleş. İn aşağıya şimdi. Sola git. Sol sol sol. Git git sola doğru. Aşkım sola doğru. Ha biraz yukarı çık, biraz yukarı çık. Sola doğru. Yukarı çık yukarı çık, havuzdasın şu an. Ha gözükme diye. Aşkım çok fazla gitme bir tanem, aşağı in şimdi. Git çabuk. Aha Meg var or- ortada. Şu an herkes Meg'i, hani karşıda duvar vardı ya şeyle uzun olan.
Evet.
Nişan almıyorsun ki, bir tane nişan alsan dört kişi kalmış. Hadi yaparız. Hadi bir, bir adam öldürelim. Bir adam öldürdük doğru, A F K kaldığı için öldürdük.
<laughs> Şans.
<laughs> Aşkım çabuk vur vur.
Öldürdün mü hakikaten?
Vur. Geri gel geri gel geri. Allah Meg'e gittin ya. Bir de dibine dibine girdi arkadaşlar ya.
Ya o.
Geri gel diyorum, geride gitmiyor.
Arkadaşlar hakikaten zor.
Kaçıncı oldun?
Yani hiçbir şey anlamıyorum.
Kaçıncı oldun?
Üçüncü.
Ay.
Evet arkadaşlar, böyle videonun Leyla ile gelmesini istiyorsun. Hakikaten çok sinir oldum. Bak biraz da Leyla sinir olsun ya.
Ama bence ben e, uyarım.
Tarif, tarif edemiyor, edemiyor. Yukarı diyor, aşağı sonra diyor hemen.
Ediyorum. Aşkım sen çok hızlı gidiyorsun. A- arkadaşlar bir görseniz sürekli gaza basıyor.
Evet.
Yani dur diyorum durmuyor.
Bu arada yumurtayı da açalım.
Evet açalım. Dur taktik vardı ya. Yukarı aşağı bir şeydi ya.
Taktik maktik yok. Boş verdim.
<laughs> Ay.
Evet arkadaşlar, bu videoya güzel like yapıştırmayı unutmayalım.
elli like bekleriz arkadaşlar. elli like gelirse bu sefer benim gözüm kapalı olacak ve ben oynayacağım.
Bu ne ya?
Niye çıkarıyorsun? Ne güzel yakışmıştı sana ya.
Evet, kendinize iyi bakın.
Tavşancık.
Allah'a emanetsiniz.